Annem aldığım süpürgenin içinden bakın ne çıktı. Uzun zamandır annem kendine bir robot süpürge istiyordu. Malum yaşla birlikte bir de hastalıklar, artık eğilip ev süpürmek ona işkence. Ama biz anne sen kullanamazsın, internetiydi, uygulamasıydı diye ne yazık ki engel oluyorduk. Ve sonunda ben öyle bir marka gördüm ki görür görmez işte bu dedim ya, anneme sürpriz yapmalıyım. O özelliği birazdan söyleyeceğim ama öncelikle şunu söyleyeyim. En önemli özelliklerinden bir tanesi her dakika temizlemesine gerek kalmayacak. Çünkü kendi toz haznesine tüm tozu kendi biriktiriyor. Üstelik komut vermeye gerek kalmadan. Sonra aynı anda hem süpürüp hem silebiliyor. Tek yapması gereken içine su koymak olacak. Şimdi geldik o özelliğe. Neden mi bu süpürgeyi aldık? İşte bu yüzden annem de ben de görür görmez bayıldık. Kumanda. Düşünebiliyor musunuz? Bu robotun internet uygulama kullanmaya gerek kalmadan kumandayla kullanabiliyorsunuz. E bu bildiğin Türk işi ya. Artık rahatlıkla büyüklerimiz de kullanabilir. Tabii ki bu kadarla kalmıyor. Halıya gelince gücünü kendisi artırıyor. E o zaman artık annemin yorumunu almaya geldi iş.
Yapanlardan Allah razı olsun. Çok güzel, çok güzel. Tam bana göre.
Bu arada annem de firmanın Türk firması olduğunu duyunca bana değil onlara teşekkür etmek istedi. Annemin yorumunu aldığıma göre şimdi sıra sizde. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.